Gerçekten büyük zatların yaşadıkları bizim için en önemli, en güzel örneklerdir, değil mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı diyor ki eğer denilse ki bütün insanlar cehenneme gidecek. Yalnız bir tanesi cennete gidecek. Bütün insanların hepsi cehenneme gidiyor. Bir tanesi cennete gidecek. Peygamberler de dahil olmak üzere. Ben yine de diyor rahmet-i ilahiden ümidimi kesmem. O cennete gideni inşallah ben olurum diye Allah'ın rahmetinden ümit var olurum diyor. Allah'ın rahmetinden ümidimi kesmem diyor. Ve yine Hazreti Ömer diyor ki eğer denilse ki bütün insanlar cennete gidecek. Ama bir tane adam cehenneme gidecek. Yine de azab-ı ilahiden emin olmam. İhtimaldir ki o cehenneme gideni de ben olurum diye korkarım diyor azab-ı ilahi. Yani ümit var olmak ve azab-ı ilahiden emin olmamak bu kadar önemlidir. Bu kadar önemlidir. Adeta bir kuşun iki kanadı gibi bir müminin istikamet yolunda uçabilen, yürüyebilen iki kanadı hükmündedir. İnsan ancak bu iki düşünce ile istikametini muhafaza edebilir. Hatta hadis-i şerifte vardır ki bir adam diyor ibadet eder, iyilik yapar, ta onunla cennet arasında bir karış kalır. Bir karış daha gitmiş olsa, ölmüş olsa cennete gidecektir. Ama imtihan gereği olarak bir bakıyorsun ki o adam iradesiyle o kadar mesafeyi, yolu gittiği halde küfür ve dalaleti tercih eder, döner, gider cehenneme düşer. Demek biz ölünceye kadar bu imtihanımız devam eder. Ben bu yaşıma kadar, 60 yaşıma kadar yaşadım, istikametle gittim, bundan sonra da böyle devam eder deyip de azab-ı ilahiden emin olmayacağız. Ve bir adam da olur ki küfür ve günahta gider, yoluna devam eder, ta onunla cehennem arasında bir karış kalır. Adam bir tevbe ve istiğfar eder, iradesini kullanır, iman ve hidayeti ister ve tercih eder, o bütün günahlarından tevbe ve istiğfar eder, döner gider cennete girer. Cennet ehli olur.
Demek bir insan ne kadar iyilik yaptıysa yapsın, yine de azab-ı ilahiden emin olmayacaktır. Ve bir insan da ne kadar günah işlediyse işlesin, yine de rahmet-i ilahiden ümidini kesmeyecektir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz de öyle kalkarsınız. Yani burada beynel havfi ve reca, ümit ve korku arasında yaşamak için bunlar bizim için birer derstir. Elbette yani hidayet yolunda giden %90'ı kurtuluyor. Küfür yolunda giden %90'ı kaybediyor. %95'i kaybediyor. Yani burada bir insanın ben iyiyim deyip de hiçbir zaman azab-ı ilahiden yani emin olmaması gerektiğini ders için biz bunları söylüyoruz. Ve bu hadisler bunu bize ders veriyor. Bu izahlar. Yoksa yani biz kötü yolda gidelim de nasıl ise sonunda bir cehennemle aramızda bir karış kalınca geri döner kurtuluruz diye düşüncesi yanlıştır. Yanlıştır yani. Veyahut da ben iyi yolda da gidersem bir karış kaldı benimle cennet arasında geri döner gider küfre girerim korkusu, bu da yanlıştır. Elbette %95 selamet yolu iman yoludur, hidayet yoludur. Ama bununla beraber hiçbir zaman da emin olmayacağız. Tedbiri elden bırakmayacağız. Günah yolu da %95 helaket yoludur. Ama hiçbir zamanda rahmet-i ilahiden ümit kesmeyeceğiz.